Değerli emekçi işçi kardeşlerim, Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. Bu kanal benim, onun, bunun değildir. Bu kanal bizim kanalımızdır. Bu kanalda biz sesimizi duyurmak için uğraşıyoruz, bilgileniyoruz. Önemli bilgileri detaylıca ben burada sizler için paylaşıyorum. Bundan ilave son dakika haberler, her şey kamu işleriyle ilgili haberleri burada paylaşıyorum. Bundan dolayı kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi önemli bir konudur promosyonlar. Hala yani nasıl diyeyim üç sene bundan önce, dört sene bundan önce yapılan promosyon anlaşmaları hala bitmek bilmiyor. Hala bir buçuk, bir, bu, bir senesi kalan promosyonun acilen e, revize edilmesi şarttır. Çünkü bu e, iki sene içerisinde ekonomik alanda olmayan şey yok. Kamu işçilerinin emeğinin karşılığını alabilmesi adına maaş promosyonlarının günümüz ekonomik koşullarına uygun hale getirilmesi gerektiğini vurguluyoruz. Son yıllarda artan enflasyon, alım gücünün düşmesi ve hayat pahalılığının yükselmesi nedeniyle geçmiş yıllarda yapılan maaş promosyonları, anlaşmaları artık kamu çalışanlarının ihtiyaçlarını karşılamaktan uzak kalmaktadır. Kamu işçilerinin mali haklarının korunması onların hem motivasyonunu arttıracak hem de sunulan hizmetlerin kalitesine olumlu şekilde yansıyacaktır arkadaşlar. Promosyon güncellemeleri mevcut ekonomik gerçekleri dikkate alınarak yeniden değerlendirilmelidir ve bankalarla yapılan anlaşmaların kamu işçilerinin haklarını ön planda tutacak şekilde revize edilmesi için ivedilikle adımlar atılmak, atılmalıdır bu kurumlar için. Şimdi Tüm Kamu İşçileri T V kanalı olarak yani biz bu konuyu dile getiriyoruz. İlgili kurumların ve çalışanların harekete geçmesi için uğraşıyoruz. üç yıllık imzalanan hala bitmesine bir, bir buçuk sene kalan promosyonların kesin olarak revize edilmesi şarttır. Çalışanların alın terine saygı onların refahını sağlamaktan geçer ve bundan dolayı refahımız için çaba göstereceğiz. Çünkü arkadaşlar bizler için gerçek anlamda uğraşan bir sendika yok. Bunun için birlik olacağız, sesimizi duyuracağız. Promosyonlarımızın güncellemesi için de gereken, e, talebi edeceğiz arkadaşlar. Farklı sorularınız varsa yoruma yazın. E, sesimizin duyulması için çaba gösteriyoruz, uğraşıyoruz burada. Bundan dolayı sizin de konularınız varsa siz kendiniz de arkadaşlar burada paylaşabilirsiniz. Destek oluruz, yardımcı oluruz. Bize ulaşmanız yeter. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize güzel günler diliyorum.